Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, yerli üretimimiz TOGG arkadaşlar. Avrupa'nın ve dünyanın bir numaralı otoritelerin de önem verdiği Euro N C A P çarpışma testlerinden beş yıldız alarak kendini dünyaya ve Avrupa'ya tanıtmış oldu arkadaşlar. Ve e, T on X ile F modeli de bu kapsama girerek ikisi de ayrı ayrı beş yıldızı almış bulunuyor arkadaşlar. Ve bu gerçekten e, TOGG için çok e, çığır açıcı bir durum. E, gerçekten beklentilerin e, yanıltmayan bir durum. Çünkü beş yıldız alan bir otomobil markası aynı zamanda prestij ve güveni de e, sağlamış oluyor ki çarpışma testlerine baktığımız zaman arkadaşlar Türkiye'de satılan örneğin B M W bir modeli, Citroen C beş Aircross, Suzuki Vitara bile bu testlerden dört yıldız aldı. Yani topu topu birkaç yıllık bir firmanın çarpışma testlerine girip böyle önemli bir platformda beş yıldızı alması arkadaşlar gerçekten çok güzel ve gurur verici bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Bu gurur tabii ki hepimizin. Çarpışma testlerinin videolarını zaten görüyorsunuz. E, videolarla da sizi baş başa bırakıyorum. Yorumlarda da buluşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.